Arkadaşlar bu su kuyu suyu. Evet. Ceviz ağaçları.
Kenarından.
Bu çilek. Çiçeği açılmış. Bak buradaki, evet buradakini kuş yemiş, kurumuş. Ha, burada bir tane daha var.
Değil mi? Kocaman.
Evet. Bakayım.
Kenarından kuşun değil.
Evet, kuş yemiş. Demek ki bizim nasip değil, kuşların nasibiymiş o. Ay ne kadar güzel gözüküyor Sadık. Rengine bakar mısın? Burada çok güzel gözüküyor. Başım dönüyor ya. Sen eve kadar böyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dışarıdaki papatyalar ve bunları toprağa koydum. Eve götüreceğim, bakalım olacak mı? Evet, şimdi bu tarlanın aktarılması gerekiyor. O yüzden bu çiçekler zararlı otlar. Tabii onun yanında gelincikler de kopacak. O yüzden biz bunu kökünden almaya çalışalım. Evet, aldım. Hadi bakalım. Gel Taha. Bir de buna bulalım mı? Hah. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Bahçede yabani otlar temizleniyor. Sebzeler ekildi. Onların dibi havalandırılıyor. O yüzden ben de papatyaları ziyan olmaması için onları topladım. Bakalım dikeceğim kökünden. Gördüğünüz gibi bahçeyi de suluyoruz aynı zamanda. Eşim de yabani otları temizliyor. Arkadaşlar bu su kuyu suyu. Evet. Ceviz ağaçları.